ELAZIĞ'DA Halk Oyunları Yarışması düzenlendi. Üç kategoride düzenlenen Halk Oyunları Federasyonu Elazığ Temsilciliği İl İçi Kulüpler Arası Halk Oyunları Yarışması Yakup Kılıç Spor Salonu'nda gerçekleşti. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan Halk Oyunları Yarışması, oyuncuların gösterilerini sergilemesinin ardından gerçekleşen ödül töreniyle son buldu. Yarışma sonucunda Büyükler kategorisinde Elazığ Kültür ve Yardımlaşma Derneği, Minikler kategorisinde Elazığ Gençlik Merkezi Gençlik ve Spor Kulübü, Gençler kategorisinde ise Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi birinci oldu. Birinci olan yarışmacılara ödülleri Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Mustafa Gür, Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren ve Elazığ Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Gürsel Erol tarafından takdim edildi. Ödül töreni sonrası değerlendirmelerde bulunan Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Mustafa Gür şunları söyledi.
Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuz bünyesinde katılım sağlayan bu kulüplerimizi de ben yürekten kutluyorum. Gerçekten çok büyük emek vermişsiniz. İyi bir eğitimden geçmişsiniz. Başta antrenörlerimiz olmak üzere tüm sporcu kardeşlerimizi, halk oyunlar kardeşlerimizi canı gönülden kutluyorum. Hakikaten güzel bir iş çıkardınız. Nostaljik denen bu halk kültürümüzü bizlere tekrar yaşattınız. Ben e, gerçekten tebrik ediyorum sizleri.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren de şu ifadelerde bulundu.
İlimizde bu kültürün yaşaması çok önemli. Biz Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak Gençlik Merkezimizde halk oyunlarının hem birçok çocuğumuzun ve gencimizin bunu bu kültürü öğrenmesini sağlamak, aynı zamanda da yarışmacı takım yetiştirmek için geçtiğimiz haftalarda kulübümüzü, bu takımımızı başlattık. Çok daha iyi yere geleceğiz. Ben kurumum adına ve şahsım adına özellikle hem Gençlik Spor Kulübü'ne hem de diğer takımların yanında olacağımı ifade edeyim. Yakın zamanda inşallah bölge turnuvası olacak. Ben yarışmaya katılacak tüm hocalarıma, özellikle jürimize, hakem arkadaşlara, sporculara, onların yanında duran siz değerli ailelerine saygılarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum, var olun.
Milletvekili Gürsel Erol ise kız yarışmacıları ayrıca tebrik etti.
Ben sizlere başarılar dilerim gençler. Özellikle kız çocuklarımızın, kızlarımızın, evlatlarımızın kendi kültürlerine, geleneklerine bu kadar düşkün bir şekilde folklora ilgi göstermelerinden duyduğum memnuniyeti de ifade etmek isterim. Aferin size. Devam edin ve arkadaşlarınızı da yönlendirin. Elazığ'ın kültürü aslında bu. Kadın erkek eşitliği, kadınların hayatın her alanında olması. Onun için gençlerimize, kızlarımıza, evlatlarımıza bu anlamda özel ilgi göstereceğiz ve teşvik edeceğiz. Ben bütün katılımcı grupları kutluyorum.